Muhabbet mahı doğdu, gönül gülzara düştü. Aşkı terennüm eden bülbüle dil ettiler. Gözde gönülde nihan tutuştu nara düştü. Balçığa can üfleyip bir garip hal ettiler. Arzın aşk plağını dilbeste olan dinler. Bir kadeh nuş eyleyip dudağı yanan anlar. Akıl denen avare, akıl denen avare aczini her dem ünler. Bir kıvılcım düşeni yaktılar kül ettiler. Derdi derunum bilse kan ağlardı asuman. Vechinin ziyasına pervan oldu tüm cihan. Ey divane, ah verdin çekte seherlerde yan. Sırrı agah olanlar gözyaşın sel ettiler. Bir eşiğe bağlanan ukbaya yelken açtı. Varını vakfeyleyen yetmiş bin hicap geçti. Melametlik hırkası canıma canan biçti. Menzile yürüyene, menzile yürüyene gönlümüz yol ettiler. Sürgün gönül hüması yanar ten zindanında. Kelamıyla mest eden yarı arar canında. Uçmak ister visale, uçmak ister visale son nefes son anında. İrci-i nidasıyla çağırıp gel ettiler. Uçmak ister visale son nefes son anında.